Evet dedi, insanoğlu aceleci yaratılmıştır. Sonra sıkılmadan ve korkmadan şu şiiri okudu. Çok samimi bir arkadaşım vardı. Onu bana düşkün bir dost zannederdim. Fakat sonra onun bir irin, bir kaynar su olduğunu anlayınca kendisini nefretle terk ettim. Onu denemeden evvel sözünün eri bir dost sanmıştım. Tuhaf, seciyesiz olduğu anlaşıldı. Onu konuşulacak bir insan diye seçmiştim fakat işlediği cinayetle kalbimi parça parça etti. Onu hamiyetli, yüreği merhametli bir insan zannetmiştim. Fakat sonra bir melun, taşlanmaya layık bir adam olduğunu anladım. Onu candan bir arkadaş sanmıştım fakat tecrübem onun bir habis ve bir alçak olduğunu ortaya koydu. Bir sabah rüzgarı kadar latif sandığım bir sam yeli çıktı. Ben onun üfürükçüleri bile aciz bırakan ısırmasından inlerken o kendi rahatındaydı. Ayrılış zamanında ne olduğu anlaşıldı. Ben hastaydım, o kazık gibi kalmıştı. Ne kılık kıyafetçe ne de mal mülkçe bunun bir üstünlüğü yoktu. Fakat kötülükte bana müthiş bir düşman oldu. Onun şerrine uğradıktan sonra ah ne olsaydı da bana arkadaş olmadan evvel yok olaydı dedim. Her şeyi ortaya atan bir nemmam olduğu için sabahtan kalbim nefret etmiş, karanlığı örtücü ve saklayıcı olduğundan gecenin sevgisi gönlüme yerleşmiştir. Nemmam olana şu yeter ki doğru da söylese halk arasında adı kötüye çıkmıştır. Haris İbni Hemmam diyor ki, ev sahibi şiiri ve kafiyeleri işitince medih ve hicvedişteki iktidarını beğendi ve onu baş köşeye oturttu. Arkasına yastık koydu. Sonra gümüşten mamul 10 kap hazırlattı. İçlerinde şekerden yapılmış helvalar ve beyaz ballar vardı. Ev sahibi ona, cennettekilerle cehennemlikler beraber olmaz dedi. Masum olanı da suçlu gibi tutmak doğru değildir. Bu kaplar esrarı saklamakta mert kişilere benzer. Artık onlara kötü nazarla bakma. Hud peygamber kavmi olan adlılara katılmaz. Yani bu kap öteki cam kablar gibi sayılmaz. Sonra ev sahibi hizmetçisine rahat etmesi için onu götürmesini emretti. Bunun üzerine Ebu Zeyd bize döndü ve şu sözleri söyledi. Fetih suresini okuyun ve sıkıntınızın dağılmasından ötürü sevinin. Allah hüznünüzü giderdi, noksanınızı tamamladı. Yiyeceğinizi çoğalttı ve perişanlığınızı helvanın gölgesinde topladı. Çok kere beğenmediğiniz bir şey sizin için hayırlıdır. Ayrılacağı sırada sahanların kendisine hediye edilmesini fikrinden geçirmiş olacak ki, kapları da misafire hediye etmek cömertlik ve nezaket icabıdır dedi. Bu teklif karşısında mal sahibi, O kaplar da köle de senin olsun. Sözü kısa kes ve selametle git deyince Ebu Zeyd cevap için ileriye atıldı ve ona bahçelerin yağmura teşekkürü gibi teşekkür etti. Sonra Ebu Zeyd bizi kendi evine götürdü ve kaplarla tatlılar hususunda kendisi hakem oldu. Eliyle kapları yoklamaya ve onları arkadaşların sayısına göre ayırmaya başladı. Sonra biliyorum dedi, bu nemmam komşuya teşekkür mü edeyim yoksa ondan şikayetçi mi olayım? Onun yaptığını unutayım mı yoksa hatırlayayım mı? Çünkü her ne kadar o bu kabahati işledi, nemmamlığı yapıp yakıştırdıysa da bu rahmetler onun bulutundan döküldü. Bu nimetlere onun hareketi yüzünden kavuştum. Bu ganimet onun kılıcıyla bana nasip oldu. Şimdi hatırıma çocuklarıma gidip bu kolayca ele geçen şeyle kanaat etmek, ne kendimi ne de devemi artık yormamak fikri geldi. Size candan Allah'a ısmarladık der, sizi hayırlı bir koruyucuya emanet ederim. Sonra kabilesi halkına gitmek için devesine bindi ve geldiği yolu tuttu. O devesiyle ayrıldı gitti fakat bizi yalnız bıraktı ve muhabbetinden mahrum etti. Bizi başkanı kaybolmuş bir meclis ve ayı uful eden bir gece gibi bıraktı. 19. Makame Nusaybiye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, Irak bulutlarının yağmursuzluğu yüzünden kuraklığa uğramıştı. Kervanlar Nusaybi'nin bolluğundan bahsediyor, halkının refah içinde yaşadığını söylüyorlardı. Soy bir deveye bindim ve yayı da üzengiyle ayağımın arasına astım, yola koyuldum. Deve beni bir konaktan bir konağa götürüyor, inişlerden yokuşlardan geçiriyordu. Nihayet ben ve devem bitkin olarak Nusaybin'e vardık. Bir yeşilliğe inip bir meraya kavuşunca, kıtlık geçinceye, toprak bol yağmura kavuşuncaya kadar oranın halkını komşularım bilecek ve orada kalacaktım. Vallahi gecem gündüzden daha kurtulmadan, göz bebeğime uyku değmeden Süruçlu Ebu Zeyd'i buldum. Nusaybin civarında deliler gibi telaşlı telaşlı dolaşıyordu. Ağzından inciler saçıyor, eliyle ihsanlar topluyordu. Çektiğim zahmeti yorgunluğun mükafatını bulmuş, kazancım iki kat olmuştu. Nereye giderse bir gölge gibi onu takip ediyor, saçtığı söz cevherlerini topluyordu. Derken ona bir hastalık arız oldu ve bu hastalık uzadıkça uzadı. Zayıflığın onun üzerinden hayat elbisesini soyacağına ve onu ölüme teslim edeceğine kanaat getirmiştim. Onu kaybedince ben yeis içinde kalacak, memeden kesilmiş bir çocuğa dönecektim. Sonra onun son dakikalarını yaşadığı, ölümün pençesine düştüğü haberi ortalığa yayıldı. Bu uydurma sözlerden çok üzülen halk hemen onun evine koştu. Hüzün onları şaşkına döndürmüş, sanki şarap içip sarhoş olmuşlardı.
Ağlıyorlar, yakalarını yırtıyorlar, ellerini yüzlerine vurup başlarını yara bere içinde bırakıyorlardı. Keşke ölüm en kıymetli mallarını, hatta canlarını alıp Ebu Zeyd'i bıraksaydı daha memnun olacaklardı. Ben de onu sevenlere katıldım, evine koştum. Evin önüne varınca kendisine haber gönderdik. Güler yüzlü oğlu karşımıza çıktı, İhtiyarın halinden hastalığını, dermanı olup olmadığını sorduk. Bize şunları söyledi. Ölümün avucunda ve Hümayı Mühlika'nın pençesinde. O kadar zayıf düşmüştü ki az kalsın ölecekti. Sonra Cenab-ı Hak o kalan hayata kuvvet ihsan etti, hastalıktan kurtuldu. Artık üzülmeyin, geldiğiniz yoldan dönün. Öyle farz edin ki dışarıya çıktı da size ikramlarda bulundu. Biz onun müjdesini mübalağalı bulduk ve kendisini görmek istedik. O izin istemek üzere içeri girdi. Az sonra izin almış olduğu halde tekrar yanımıza geldi. İçeri girince ihtiyarı zayıf bulduk. Fakat o haliyle yine fasih konuşuyordu. Etrafına halka çevirdik ve gözlerimizi ona diktik. İhtiyar cemaate döndü ve sonra şu dakikaların ilham kızına bakınız dedi ve şu şiiri okudu. Allah'a şükürler olsun ki beni muhakkak bir ölümden kurtardı ve ölümü sürükleyen, vücudumu eriten bir hastalığa karşı bana şifa ihsan etti. Ecel bizleri unutmaz, yalnız rızıklarımız tükeninceye kadar göz yumar. Bir defa gelirse ne dost ne de İbn Rebiya ondan insanı koruyamaz. Ben ölüm günü yaklaştı mı yoksa başka bir zamana bırakıldı mı diye düşünmem. Daima belalarla karşılaştırma ve sonra beni eriten, bitiren bir hayata karşı nasıl güvenebilirim? Haris İbni Hemmam diyor ki, onun çok yaşaması ve tehlikeyi atlatması için temennide bulunduk. Sonra ısrarından çekinerek kalkmak istedik. O, asla dedi, bugünü benim yanımda geçirin ki hoş sözlerinizle içim açılsın. Zira sizin konuşmanız bana hayat verir, beni yalnızlıktan kurtarır. Arzusunu yerine getirmek, onu kırmamak istedik ve sohbete başladık. Hoş fıkralar, güzel sözler bulup söylüyorduk. Öğle uykusu zamanına kadar kaldık. Söylemekten artık çenelerimiz yorulmuştu. O gün şiddetli sıcaklığıyla meyveleri olduran bir gündü. Ebu Zeyd vaziyeti hissetmiş olmalı ki, uyku dedi, boyunları eğiyor, gözlere gidip geliyor. Sanki azılı bir düşman, ardılıcı bir dünür. Hadi onun ipini öğle uykusuna ulaştırın, bu hususta rivayet edilen hadiselere uyun.